I think this match will be very difficult than ALG. For this, please.
Evet, hadi döndüm karşıya doğru. Yön değiştirmeden ters yöne.
Ama ben bak
Evet, lige iyi bir başlangıç yaptık. 2 haftada 4 puan, geçen senenin şampiyonu ALG'den deplasmandan 1 puan, ardından içeride kendi sahamızda bir galibiyet aldık. Bu hafta sonu ligin önemli diğer takımlardan birisi olan Hakkari Gücü deplasmanına gideceğiz. Rakibimizi etüt ettik, inceledik. Zor bir rakip, kolay maç olmayacak. Fakat biz de hedef oynamak istiyoruz. Değerli başkanımız Rahmi Vardı başkanımızla Onursal Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın desteğiyle iyi bir takım oluşturmaya çalıştık kendi imkanlarımız doğrultusunda. Şimdilik iyi gidiyoruz. İyi çalıştık, inançlıyız. İnşallah deplasmandan bize yakışır bir oyun ve iyi bir skorla geri dönmek istiyoruz.